Web sayfalarımızda tek satırlık verileri almak için metin alanlarından, text field'lardan yararlanırız. Örneğin kullanıcının adını soyadını toplayacağımız bir metin alanı için, form alanı için text field'ı kullanabiliriz. Bunun için öncelikli olarak form etiketimizin içinde kullanıcının hangi bilgisini toplayacaksak onunla ilgili bir başlık yazmalıyız. Şu anda biz kullanıcının adını ve soyadını toplayacağımız için ad, soyad yazıyorum. Daha sonra ad soyad alanının sonrasında Enter'a basarak yeni bir paragraf açıyorum. Formumuzun görsel tasarımını ve yerleşimini daha sonra düzenleyeceğiz. Şu anda başlıkları ve alanları ekliyoruz. Metin alanını eklemek için, text field'ı eklemek için sağdaki Insert panelinden, Forms'un altından Text Field seçeneğini seçmemiz yeterli olacaktır. Text Field seçeneğini seçtiğimizde sayfamızın içine bir metin alanı eklenir. Metin alanını seçip, üzerine tıklayarak seçip, özellikler denetçisinde metin alanının özelliklerini görebilirsiniz. İlk olarak düzenleyeceğimiz özelliği metin alanının adıdır. Metin alanının adı, veriyi içinde tutabilecek değişkenin ismi, aynı zamanda stil dosyasında ya da JavaScript'te bu metin alanına ulaşmak için kullanabileceğiniz addır. Evet, ad soyad ismini verdim. Çünkü bu alanda ben kullanıcıdan ad soyad bilgilerini toplayacağım. Metin alanının özelliklerinden diğerleri ise karakter genişliği, bu metin alanının aynı anda gösterebildiği karakter sayısını, maksimum karakter, max chars, içine alabileceği toplam karakter sayısını ve initval yani başlangıç değeri ise bu metin alanının sayfa çalıştığı anda içinde yazacak olan değeri göstermektedir. Initval'ın içine yazacağınız herhangi bir yazı sayfa çalıştığı anda bu metin kutusu içerisinde kullanıcıya gözükecektir.